5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 65 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 65 Cevabı 1. Nezaket kurallarına niçin uymalıyız? Açıklayınız. Cevap: Nezaket, her türlü kaba davranıştan uzak ince ve kibar davranmak anlamına gelir. Nezaket kurallarına uymak çok önemlidir. Çünkü nazik olmak, kibar olmak insani ilişkilerin gelişmesini sağlar. Nezaket kurallarına uymak zorundayız. Çünkü barış ve huzur ortamı oluşur, sevgi ve saygı ortamı oluşur. Samimi ve dürüst bir ortam oluşur. İkinci selamlaşma adabı ile ilgili uyulması gereken hususlar nelerdir? Söyleyiniz. Cevap: Selamlaşmak, toplum içinde barış ve huzurun sağlanması, birlik ve beraberliğin oluşması için gereklidir. Selamlaşmanın da bir adabı bulunmaktadır. Bununla ilgili uyulması gerekenler kurallar vardır. Selamlaşmada ilk önce dışarıdan gelenler selam verir, yaşı küçük olanlar selam bekler, selamlaşma ilk görüşme ve son görüşme sırasında da gerçekleşir. Üçüncü başkalarıyla iletişimde dikkat edilmesi gereken ilkeler nelerdir? Bilgi veriniz. Cevap: İletişim kurmak insanların bir ihtiyacıdır. İletişim kurmak için bazı şeylere dikkat etmek gerekir. İletişim kurmak için bazı ilkelere dikkat etmek gerekir. Bu ilkeler sağlıklı iletişimin oluşmasını sağlar. Başkalarıyla iletişimde dikkat edilmesi gereken ilkeler, saygı duymak, yüz yüze konuşmak, söz kesmemek, umursamaz olmamak, kibar olmak ve nazik olmaktır. Dördüncü sosyal medya adabı nasıl olmalıdır? Bilgi veriniz. Cevap: Sosyal medya, internetin yaygınlaşmasıyla sıklıkla kullandığımız medyalardan biri olmuştur. Bireysel farklılıkların toplumu etkilediği en önemli ortamlardan biri olarak bilinmektedir. Sosyal medyada kişisel alanlara dahil olmak çok kolaydır. Bu nedenle sosyal medya adabı olarak insanlara saygılı olunması, özgürlüklere karışılmaması, özel hayata müdahale edilmemesi ve özel hayatın gizli kalması gerekir. 5. Tahiyyat duası hakkında kısaca bilgi veriniz. Cevap: Tahiyyat duası, namazda tahiyyat sırasında okunan ilk duadır. Tahiyyat, namazda uzun süre oturuş olarak namazdan çıkma pozisyonu olarak da bilinir. Bu dua Peygamber A.S.'ın Miraç hadislerinde yer alan duadır. Tahiyyat duası, meleklerin, Peygamber A.S.'ın selamlaşması ve Allah'ın bu selamlaşmayı desteklemesiyle ilgili bir duadır. 6. Aşağıdakilerden hangisi, nezaket kavramının anlamlarından biri değildir?
A. Saygılı ve incelikle davranma. B. Naziklik. C. Zarafet. D. İletişim. Cevap D. 7. Dinin ve aklın beğendiği, insanın başkaları tarafından takdir edilmesini, her türlü hata ve kusurdan korunmasını sağlayan ve ona üstün meziyetler kazandıran ahlaki davranışlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Örf. B. İdet. C. Kanun. D. Adab. Cevap A. 8. Hazreti Lokman, ASS, hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an'da onun adını taşıyan bir sure vardır. B. İlk insan ve ilk peygamberdir. C. Oğluna çok güzel öğütler vermiştir. D. Bitkilerden ilaçlar yapıp reçeteler hazırlamıştır. Cevap B. 9. Aşağıdaki hadislerde boş bırakılan bölümleri, verilen kelimelerle doğru bir şekilde tamamlayınız. İzin sadakadır, hamd elinden ahlakı. Cevap: Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel söz sadakadır. İzin almadan bir kimsenin evinin içine bakmak helal değildir. Müslüman, elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin, güvende olduğu kimsedir. Yemek yedikten sonra veya bir şey içtikten sonra Allah'a hamd eden kimseden Cenab-ı Hak razı olur. 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayıncılık sayfa 65 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.